Japonya, doğan güneşin ülkesi diye de bilinir. Japon bayrağı, milli simgelerin en önemlilerinden biri olan güneşi temsil eder. Bayrak adını güneş dairesi anlamına gelen Hinomaru kelimesinden alır. bin sekiz yüz yetmiş tarihinde Hinomaru yani güneş dairesi ulusal bayrak olarak kullanılmaya başladı. Japonya Yüksek Konseyi'nin çıkardığı elli yedi nolu kanun ve İmparator Meiji talimatıyla Hinomaru ülkenin resmi bayrağı ilan edildi. Bayrak, beyaz zeminin ortasında güneşi sembolize eden kırmızı daireden oluşur. Japonların Kimigayo adındaki milli marşının sözleri otuz bir nakarattan oluşan ve bin yıldan daha uzun bir süre önce yazılmış Waka isimli kasideye dayanmaktadır. Bu, o dönemde yazılmış kasidelerden bir tanesi olup, Japonların şu anda söyledikleri milli marşın temelini oluşturur. dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya ağır bir darbe aldı. Japonya'nın iki şehri Hiroşima ve Nagasaki'ye Amerikan kuvvetleri tarafından atılan iki atom bombası sonucu yüz yirmi bin Japon vatandaşı öldü, binlercesi de sakat kaldı. İkinci Dünya Savaşı sonunda İmparator Hirohito'nun teslim olmasıyla Japonya yenilgiyi kabul etmiş oldu. Ülkenin müttefik devletler tarafından işgalinin yarattığı bir takım kısıtlamalar, Japonya bayrağının geçici olarak gönderden indirilmesine neden oldu. bin dokuz yüz kırk yedi yılında bu kısıtlamalar kaldırılarak bayrak Ulusal Japonya Parlamento binasıyla İmparator ve Anayasa Mahkemesi Sarayı'nda tekrar göndere çekildi. Japon bayrağı bin sekiz yüz yetmiş yılından bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar hiç değişikliğe uğramadı. Ancak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yeni bir bayrak ve Milli Marş Kanunu kabul edilerek sadece bayrağın boyutlarında değişiklik yapıldı. Ayrıca bayrağın yalnızca milli marşla göndere çekilmesi kuralı getirilmiştir.
Bir renk, bir kumaş parçası ve esen rüzgar. Bir ülkenin semalarında dalgalanan sembol. İşte bu bir bayrağın hikayesi.